Arda Ertek, Kral Edit, Kadir Çiftçi, Muhammed Sait, Ev Hayvanları, Hümmet Hacı. Eğer sen de videosunun olmasını istiyorsan yorumlara benim de ismini yazman yeterlidir. Geçelim.
Dün videoyu çekip kuşları yerine koyduktan sonra arkadaşlar, yani bir fare sürüsüyle karşılaştım resmen. Burada ilk defa bu kadar fareyi bir arada gördüm diyebilirim. Belli ki anneleri bunları doğurdu ve bunlar hepsi böyle şu kuştan daha büyükler. Düşünün. Normal serçelerden biraz daha büyükler ve yeni yeni gözlerini açmışlar. Bu sürekli buralarda dolanıp duruyorlar. Anne babaları da baksanız zaten kapıyı delip durmuşlar. Oradan çıkıyorlar, geliyorlar kuşların kümesinin altından falan filan derken bize tekrardan zarar verecekler arkadaşlar. Bu artık kesinleşti. O kadar söyleyeyim. Çünkü dün bunları gördükten sonra bunun kanaatine vardım. Anne babalarını bir görseniz var ya, kuştan daha büyük ya, güvercinden daha büyükler. O kadar söyleyeyim sizlere. Dünkü yakalamış olduğum fare o kadar da büyük değildi. Normal bir boyuttaydı. Bakın bu yakaladığımız kaçak da kendini toparladı arkadaşlar. Zımba gibi oldu. Onun sahibini arayacağız. İzinli günümde sahibini arayacağız inşallah. Bizim kimsenin malında gözümüz yok. Sahibi kimse gelsin alsın kuşunu. Ne kadar güzel olursa olsun fark etmiyor. Çünkü aynı acıyı biz de çekebiliriz. Bunu aynı bu yapmış olduğum şeyi sizden de beklerim arkadaşlar. Kimsenin malında gözünüz olmasın. Ben her zaman söylüyorum. Yakalamış olduğum kuşları şimdiye kadar kümesimde barındırsaydım emin olun şu an kümesim en az 1000 tane kuş vardı. O kadar söyleyeyim sizlere. Çünkü sürekli kaçak yakalıyorum, farkındasınız. Ve sürekli yabani güvercinler arasındayım. Yabani güvercinler arasında da paso kaçak kuşlar bulunuyor. Şimdi yumurtlayan kuşlarımızı size söyleyeceğim. Sabuni 2 tane yumurtladı. Yeni aldığım kuşlar ilk yumurtasını yapacak. Yani şu an çatalında ilk yumurtası mevcut. Mirolar tekrardan yumurtladı. Başka kimler var? Başka kim var? Şarabiler yumurtlamıştı. Sabuni yumurtladı. Yeni aldığım kuş ilk yumurtasını yapacak. Ondan sonra Gındılo tekrardan yumurtladı. Gındılo'yla Nudi ilk yumurtasını yaptılar. Ondan sonra başka kim var yumurtlayan?
Şu eşek sıpaları birbirlerini kovalıyorlar. Onlar yumurtlayacak belli. Yemle ilgilenmiyorlar çünkü. Paso birbirlerini kovalıyorlar. Şu ön tepe beyaz yakalamış olduğum kaçak arkadaşlar. Gerçi onu Emiro mu yakaladı? Aynen Emiro yakaladı onu. Bugün kümesten bir çıkarken tak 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 bir attı var ya, böyle bir şaşırdım. İlk defa takla attığını gördüm çünkü. Ne sesidir o? Arap yerinde durmuyor. Arap eşeklik yapıp duruyor. Ayrıyetten bugün Arap'la yani ön tepe sinekli, yani kaçak yakalanmış olduğumuz her iki kuşun yavrularını sizlere göstereceğim. Biliyorum. Ağzım <laughs> yani laflarım biraz şey oldu, kusuruma bakmayın. Gerçekten yorgunum arkadaşlar ve bu yorgun halimle burada bu canlarla beraber. Gerçi bunlarla ilgilendiğimde gerçekten bütün yorgunluğumu atıyorum. Ne diyorduk? Arap'la sineklinin yavrularını bugün sizlere göstereceğim. Topal'ın eşi mavi biraz bana keyifsiz geliyor arkadaşlar. Ama tam olarak çözemedim. Yani yemeğini de yiyor, görüyorsunuz bakın mavi. Yavrusu da var. Acaba çok yemek yediğinden dolayı, çünkü iyi bir bakıcı bir kuş. Ama ufak bir melüllük var üzerinde, onu fark ettim. Yalnız şunu çok iyi biliyorum. Hayvanlar insanlardan daha iyiler bu konuda, yavrularına bakmakta gerçekten daha iyiler. Ne kadar hasta olurlarsa olsunlar yavrularını ihmal etmiyorlar arkadaşlar. Onlara bakmayı ihmal etmiyorlar. Yani hasta oldukları halde en son nefeslerine kadar, yavrularına bakıp onlar için mücadele veriyorlar. Al oluşum, al oluşum, aslan parçam. Kelebeğim de yumurtladı. Kelebeğimi zaten unuttum. Kelebeğim de iki yumurtasını yaptı. Kanatlarını verdim onun. Bakın ufak tefek bak beyaz telekler çıkmaya başladı kanatlarında. Onun da uzuyor. Herkül yumurtaya hazırlanıyor arkadaşlar. Postaya artık folluk atacağım onlara. Bir Herkül'ün yavrularını görelim. Gerçekten ben de çok merak ediyorum. Ne tür bir yavru verecek bize. Gelin gençler. Ondan sonra şeylere gelince Van'ları eşleştik. Van erkek artık dişisini kovalamaya başlıyor. Şu an yemek yediklerinden dolayı. Bakın bu ikisini eşleştirdik. Beyaz geldi bize. Dedik ki bizim kuşumuzdur. Maalesef ki bizim değilmiş ama kelebekmiş. Aldık, her ikisini birbirleriyle eşleştirdik. Şu an iki tane yumurtaları var. İyi, çok şükür yumurtalarına da bakıyorlar. Herkül de postanın arkasından ayrılmıyor. Belli ki yumurtlayacaklar artık. Onlara folluk atmamız gerekiyor arkadaşlar. Onlardan bir yavru almamız lazım.
Sepet kuyruğa gelince, sepet kuyruğunun yani yorumlarda bazı arkadaşlar işte bütün kuyruğunu çek abi diyorlar. Çek ki daha güzel gelsin. Daha düzgün dursun kuyruğu. Bilmiyorum bu duruma ne diyorsunuz arkadaşlar? Yorumlarda bir düşüncelerinizi belirtin bana. En azından düşüncelerinizi öğrenelim. Ona göre bir hamle yapalım sepet kuyruğa. Eşine gelince eşini getireceğiz Allah'ın izniyle. En kısa sürede, yani müsait olduğum bir gün ona bir tane eş alacağız. Gel bakalım benim kızım. Kral nerede? Kral. Oğluşum gel. Gel babacık. Eşek sıpası. Evet, kesinlikle sineklinin yani topalın eşinin keyfi biraz düşük arkadaşlar. Gerçekten onu biraz keyifsiz gördüm. Şu iki eşek sıpasına gelecek olursa. Yani ben dişinin büyük ihtimalle kısır olduğunu düşünüyorum. Altlarına da folluk attım. Dün folluklarını attım. Kralın kız kardeşi maalesef ki kısır oldu arkadaşlar. Kraldan tek dişi kalacak. Kula. Şu an tek dişi kula kaldı. Kralın damarını da istiyorum. Gerçekten çok istiyorum ve kula kralla değil de gitti bu kutuda bulmuş olduğumuz sarı kuşla, mucizeyle eş oldu arkadaşlar. Şunları görüyor musunuz? Yerlerinde durmuyorlar. Milletin camlarına gitmeyin. Ağzınızı burnunuzu kırarım ha. Eşek sıpaları. Yani böyle bir durum oluştu. Gerçekten. Yani kral nasıl yavru alacağız? Şu an hiç bilmiyorum. Damarını nasıl yapacağız? Onu kulayla eşleştirmemiz lazım. Başka bir ihtimali yok damarını almamız için. Şu Arap bakalım bir sahibini arayalım. Sahibi ne diyecek? Ona göre benim diğer Arap'la eşleştirmeyi düşünüyorum. Zil Arap'la eşleştirmeyi düşünüyorum. Eğer ki sahibi gelip almazsa. Onu sahibini aradıktan sonra karar vereceğiz. Yani bugünkü genel durum böyleydi arkadaşlar. Sinekli dün, onu sizlere söyleyeyim gerçekten. Baya bir korktum. Gerçekten baya bir korktum. Aha Emir de geldi. Kaç gündür görüşemiyorduk. Hemen hemen bir haftadır Emir'le görüşemiyorduk. Emir kuşları unutmuş. Emir kuşları unutmuş, ağzına tükürdüğümün eşeği.
Kuşları özellikle gördüm.
Kuşlar.
Orada görmesem videoda görüyorum.
He. Neyse arkadaşlar, fazla da uzatmak istemiyorum. Diye ha sinekli diyordum. Sinekli dün bir kalktı arkadaşlar. Bina boyunda ata ata gitti ve gelirken bir o tarafa bir bu tarafa Ata ata Emir.
Kolay kolay gelemez.
Sana yemin ederim dedim sinekli gitti. Yani gerçekten tamamen umudu kestim.
Ama
Bak geldi geldi şurada attı. O tarafa gitti, tekrar geldi şurada attı, yükseldi falan filan derken son taklayı bir koydu. Şuradaydı bak. Şu yükseklikteydi. Bir koydu geldi şalak. Şu ağaca binlerce kez şükürler olsun. Bak sana o kadar söylüyorum. Bin kere şükürler olsun. Yoksa sinekliği kaybediyorduk, ben sana söyleyeyim.
sinekli kalktı, ama sinekli kalktı an bak çatıya gitse inemez.
Ben sana söyleyeyim. Bak ne diyorum, sinekliği kaybediyorduk. Şuraya bir çakıldı. Şu ağaç olmasa yere çakılsa iş bitmiştir. Direkt kaybediyorduk.
Anca işte bak çatı katında olsa sorun olmaz da işte bayağı bir aşağıda inemez.
Bak sana diyorum işte. Yani ben diyorum ki eğer ki şu betona çakılsa zaten işi bitti. Mavinin keyfi yok. Mavi gerçekten keyifsiz. Kanadında bir sıkıntı var. Büyük ihtimalle ondan dolayı keyifsiz. Çünkü iştahı açık. Herhangi bir iştahsızlık yok ama o geçen gün uçarken kanadına zarar verdi biliyor musun? Büyük ihtimal.
Uzun zamandır da uçmuyordu ya.
Yok, yemeği yemişti.
Hatırladın mı amca ona?
Yavruya yemek verecek ya, ondan dolayı biraz keyifsizleşti. Yavrusu da var şu an bayağı bir sıkıntı.
Yavrusu nasıl, iyi mi durumu?
Vallahi yavrunun hiçbir sıkıntısı yok. İyi bakıyorlar da. Ama mavi biraz keyifsiz duruyor. Ona bir ilaç takviyesi yapmamız lazım. Şunlara bak. Neyse arkadaşlar. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bir dahaki video. Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Kutuda bulduğumuz kuşla kula sanırım eş oluyorlar. Erkek onu kovalayıp duruyor. İkisi de çok güzel oldu. Biliyorsunuz kula başı dönük bir vaziyetteydi. Onu iyileştirdik. Yani biz değil, Allah istedi ve iyileşti. Kutudaki aynen öyle olsun. Getirdiğimiz gün elimizde can verdi. Yani umudu tamamen kesti. Gözleri dahi kapanmıştı. Yerde ölü bir vaziyetteydi. Onu da o şekilde iyileştirdik. Onu da Allah iyileştirdi. Bizlik hiçbir şey yok. Ve şu an görüyorsunuz kulayı kovalayıp duruyor. Ki biz kulayı kralla eşleştirmek istiyorduk. Ama buna da bence yakıştı. Ne diyorsunuz bu duruma gerçekten? Yani kovalayıp duruyor onu. Yumurtaya kovalıyor belli ki. Ey maşallah size, ey maşallah size. Bir dahaki videoda tekrardan görüşmek üzere. Büyük ihtimalle topalın eşine inşallah bir şey olmaz. Dualarınızı bekliyoruz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıcakla.